Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cinli evleri tespit eden bir görevli olacağız. Bu arada oyun açılırken geçen size gördüğüm bir rüyayı anlatmak istiyorum. Bu arada dillerden Türkçe olup olmadığına bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Türkçe koydun mu? Türkçe koydun mu? Türkçe yok. Tüh, Allah belanızı versin. Lan adamlar 15 kişinin yaşadığı ülkenin bile dilini koymuşlar. Ama Türkçeyi koymamışlar. Neyse ben çeviririm. Böyle rüyadayım, tamam mı? Sonra bir tane kız geliyor, diyor ki poşetleri taşımama yardım eder misin diye, böyle bir küçük kız tarzında. Çok küçük değil ama. Ben de diyorum ki tabii yardım ederim falan. Neyse gidiyorum falan. Ama böyle poşetlerde hiçbir şey yok böyle. Yani çöp poşetler. Annesiyle falan gidiyor. Sonra evlerine bir gidiyorum arkadaşlar. Böyle garajlarında 7-8 tane araba falan var böyle. Hepsi yeni böyle, aşırı zenginler. Böyle çok sinir olmuştum. Yani size de anlatmak istedim. Hadi başlayalım.
Welcome to the Cabin Nation.
Evet, bu biz miyiz bu arada?
At the Cabin Factory, we pride ourselves.
Yani bayağı yaşlıyız. Şimdi arkadaşlar bir sürü sıkıcı şey söyledi. Kısacası ben olayı size söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Şimdi kabinler geliyor, tamam mı? Burada cinli evler var. Bizde peri meri olmaz. Bizde cin olur arkadaşlar. Eğer böyle bir hareketlilik görürsek direkt şurada sıçtık butonuna, yani kırmızı danger butonuna basıyoruz. Ama yok görmezsek temiz butonuna basıyoruz. Evet, ilk kabinimiz geliyor arkadaşlar. Bir ne lan bu? Bir ağaç ev. Evet, ağaç ev. Hemen şöyle ilk adımımı atarak oyunumuza başlayalım. Şimdi hareketlilik dediğin nasıl bir şey? Yani nasıl bir hareketlilikten bahsediyor? Mesela o... Abi selamünaleyküm öncelikle. Umarım hareket etmezse. Böyle yanına geliyorum ama bir sıkıntımız yok değil mi ha? Abicim. Abi dolmuş. Abi dolmuş. Burada bir tane bu ne lan? Böyle sinirli bir kadın var burada. Ayıcıklar falan var. Şunu hareket olarak sayabilir miyiz acaba? Ateş yanıyor. Yok lan, herhalde bunu saydırmaz. Şu kapı açılıyor mu? Yok, bu kapı açılmıyor. Üst kata o geliyor yine. <laughs> Bu çocuk hareket etmeyecek değil mi? İyi, tamam. Buralarda bir şey var mı? Yok. Tamam. Burada bir kurbağa. Acaba bu eşyaların yeri mi değişecek? Hani bir sonraki kabinde falan ona mı dikkat etmemiz gerekiyor? Bu arada bir anda böyle hareket ederse falan var ya arkadaşlar, ben iptal. Neyse, şu anda herhangi bir hareket olmadığı için gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşile basacağım. Çünkü bu temiz, bastım yeşile ve birinci bölümü geçtik. Şu anda bir sonraki kabin gelecek arkadaşlar. Aynen öyle. Şu anda bir sonraki kabin geldi. Tekrardan açıyorum. Bu arada girdiğimiz anda etraf bir karanlıklaşıyor. Onu fark ettim şu anda. Teyzemiz yine burada. Abi sen bak çok şey yapıyorsun. Çok tehlikeli bakıyorsun. O yüzden bir tık yani şöyle yanından geçiyorum. Üst kata gideceğim. Lütfen canlanmayın. Ya bu çocuk canlanacak. Bu çocuk kesin de. Acaba hangi yan canlanacak? O biraz korkutuyor. Neyse geri gidelim. Şu anda ben herhangi bir hareketli bir şey gördüm mü? Yani tekrardan yeşile basalım arkadaşlar. Ben bir hareketlik sezemedim. O yüzden bu temiz diyelim. Aa, niye lan? Ne alaka abi? Hiçbir şey yoktu ki. Niye şey yaptı? Vallahi bence boşuna şey yaptı. Bilmiyorum. Ben bir hareketlilik sezemedim. Acaba eşyaların yeri mi değişti benim görmediğim? Oo. Bence bu...
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
Aa, radyo çalıyor. Aha.
Şimdi arkadaşlar şöyle özetleyeyim. Direkt sıkıcı altyazıları sizin için geçeyim. Şimdi bir kabinde yangın çıkmış. Oradan geçen kişilerden ihbar falan almışlar.
The brutal fire that a huge column of smoke and immediately called 911.
Sonra işte o iki kabinde iki kişi anne ile baba ölü bulunmuş.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
İki tane de çocukları varmış ama çocuklar bulunamamış. Ve neden yandıkları, yani pardon, neden içinde kaldıkları, kilitli kaldıkları konusunda herhangi bir şey bulamamışlar.
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
Yani eğer böyle bir yerse hani yangın olduğu zaman çıkmaları gerekir.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
Ve çocuklar da dediğim gibi kayıpmış.
10-year-old little girl and her 6-year-old brother have not yet been found in the surrounding areas.
Erkek çocuk bu olması lazım herhalde ya da bir o bir kukla, bilmiyorum artık her neyse.
The chief of the fire department said she has hopes to find them alive.
Kısacası çocuklar da kayıp yani. Anne ile baba hani mefta, çocuklar kayıp.
It is still unclear how the parents got
Şöyle temize basıyorum çünkü bunda bir şey bulamadım, herhangi bir şey. Yani bir tık şu anda bir ürpertti bu. Burada bir şeyler olmuş, orası belli zaten. Şimdi 3 bölümdür hiçbir şey olmuyor. Bu bölüm biraz sıkıntı çıkaracak gibi. Bu ayda. Bu ne lan? Oha. Bu ne? Aa, lan kapı açıldı. Kapı açıldı. Yukarıdan ses geliyor. Oğlum bu benim sesim değil. Bu benim sesim değil. Yukarıdan ses geliyor. Allah kahretsin, ben oraya çıkmam ki. Bu arada arkadaşlar evin krokisi. Bu biz miyiz? Şu biz miyiz? Bu da anne mi acaba? Ha, bu bir yok. Ha, bu baba, bu anne, şu ve şu. Ha, şu çocuk, şu da çocuk. Anladım. Bu arada ben bir üst kata bakmak istiyorum. Yani o çocuk canlandı muhtemelen orada ama şöyle bir üst kata bakalım yavaşça. Aa, tamam, bir sıkıntı yok gibi. Çocuk burada, lütfen canlanma lütfen. Aa, tamam, çocukta bir şey olmadı. Ama baba yok. Baba yok. Ha, kapı ses buradan geliyormuş, tamam. Şimdi herhangi bir hareket var mı? Yani bu sesi hareket sayabiliyor muyuz bilmiyorum. Biraz korktum şu anda. Arkadaşlar dürüstçe olmak gerekirse, dürüst olmak gerekirse. Yani baba yok. Ama bir hareket sezemedim. Tak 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 diye ses geliyor. Hani bunu bir hareket... Oğlum direkt nereden geliyor lan bu ses? Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor lan? Abi bu ev direkt perili. Çık çık çık. Aa, oraya gidemiyoruz, dur. Çık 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 çık. Direkt bu evde bir şeyler var. Ben buraya direkt danger bastım arkadaşlar. Bastım danger'ı. Güzel, tamam. Uf. Bilmiyorum ya, böyle oyunları <laughs> oynarken çok gerilebiliyorum. Şimdi açtım tekrardan. Şimdi evet, buradaki krokimiz gitmiş. O bu arada bu evin krokisiydi arkadaşlar. Şu tablo beni çok geriyor ya. Çok korkunç bir tablo. Baba burada. Baba burada. Üst kata. Lan! Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Kız sus işareti yapıyor. Acaba sessiz mi olmamız lazım? Yani kızı orada mı tutuyorlar? Anlamadım yani. Çocuk burada zaten. Çocukta gene bir hareketlilik yok. Baba canlanmadı, güzel. Tamam, burada herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Biraz gerildim yani, çok karanlık. İyice etrafa bakmak istiyorum. Çünkü iki bölümdür iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben buna temiz basacağım ama şimdi... Aa, ya ben yine çocuktan korktum. Tamam yani burada herhangi bir hareketlilik yok. Etrafa falan bir baktım da temizi verdim. Umarım yanlış değildir. Hah, güzel, tamam. Üçüncü ve dördüncü bölüme geçtik. Acaba son bölüme geldiğimizde neler olacak? Şöyle hemen İçeri girmek istiyorum tekrardan. Buralarda herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Yine burada. Şu ne acaba? Şurada bir battaniye gibi bir şey var. Bu burada yoktu bu arada. Yani sonradan geldi, onu fark ettim. Şöyle biraz yaklaşmak istiyorum. Bak baba çok tehlikeli. Aa, kız gitmiş. Kız gitmiş. Çocuk hala burada. Çocuk hala burada. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Aşağı ineceğim. Umarım bir şey olmaz. Aa! Kız, aa, kapı açıldı, kapı açıldı. Kapı açıldı. Oraya mı gitmem lazım? Şimdi kız izin vermiyor mu benim çıkmama? Lan çık. Aa, kız bildiğiniz kapıya tutunmuş arkadaşlar. Çıkmama izin vermiyor. Sanırım buraya gideceğiz ama ben buraya gitmek istemiyorum ama yapacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Umarım like atarsınız. Sizin için giriyorum şu anda. Oo, anne orada. Anne orada ve... Ha, dur şimdi anladım. Bekle bak, bekle. Şimdi bunlar muhtemelen üst katta yaşıyorlar, tamam mı? Anne ile baba. Çocuklar da aşağıda rehin tutuluyor. Bence çocuklar sonra, ya şöyle biraz yaklaşayım belki yüzünü yüzünü. Baksana abi, bu nasıl anne? Çocuklar da muhtemelen bundan dolayı böyle bir tuzak kuruyorlar anne babayı, ya da başka bir kişi de olmuş olabilir. Aa evet, bakın hatta burada şeyleri var. Hans, Greta. Çocukları direkt banyoya lan küçük kız çocuğu oldu. Oha. Oha.
What do you think you'll find outside?
Kapıyı biz tutuyor. Yok biz ama kız mıyız? Ne oluyor lan?
Absolutely nothing.
Burada da kaldığı günler var arkadaşlar.
You want to know regret?
Banyoya kilitlemişler herhalde.
Brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him.
Haftalarca falan burada kalmışlar. Baksanıza kaç tane çizik atmışlar. Evet, anne çok sıkıntılı. Aa, şu anda da kız tutuyor burayı.
Leave and abandon your poor mother.
Biz gene yaşlı kız olduk. Çık diyor. Yani kısacası anne bize çok... Aa, anne geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Anne kaç. Anne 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 anne. Vallahi. Kaç kaç. Aa, dur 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 dur. Dur dur. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Abi ben... Ha, tamam kız çıkmış. Direkt buna da Danger'ı verelim arkadaşlar. Direkt bu da sıkıntılı. Bastım Danger'a. Oh. Burada açıkça diyor ki eğer bir hareket olursa diyor, orası cinlenmiştir diyor. Cinlidir diyor. Şimdi bak şu tablodan bir şeyler olacak. Bak ben bir şeyler bekliyorum. Ateş tekrardan cızırtı şeklinde yanıyor. Burada bir babamız var. Baba selamünaleyküm. Baba ne yiyor bu arada? Bir adet elma var, tamam mı? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Üst kata çıkalım. Çocuk da... Ya bu çocuk beni çok geriyor bu anda. Bir anda çıkınca bir gün canlanacak da artık o hangi gün bilmiyorum. Ama ben herhangi bir hareket göremedim arkadaşlar. Umarım siz şimdi görüp böyle tırnaklarınızı yemiyorsunuzdur. Nasıl göremedim falan diye de. Tamam, ben buna temizi bastım. Basalım temizi. Ya nasıl hiçbir şey. Of. Abi gerçekten bu oyun bize dalga mı geçiyor anlamıyorum yani. Ben bir hareket göremedim şahsen. Hani bazen anlamadım yani, nereye bakmamız lazım? Yukarı mı yukarı? Ha şu... Mesela bu bir hareket değil arkadaşlar. Bunun değişmesi gerekiyor hareket olarak algılanabilmesi için ve az önce hiçbir şey öyle olmadı ya da ben mi göremedim bilmiyorum ki.
Şu üst kata çıkıyorum. Mesela bunda bir hareket var mı? Burada bir hareket yok. Babada bir hareket yok. Annede bir hareket yok. Kapıda bir hareket yok. O zaman geliyorum, yeşile basıyorum. Bak şu anda doğru dedi ama az önce neden yanlış dedi? Acaba hani atladığımız bir yer falan mı var? Acaba buradan arkasından da mı dolaşmamız gerekiyor? Yok, tamam. Şimdi tekrardan girdik. Oo, bu ne oğlum? Her yer peluş oyuncak olmuş lan. Oha, bir sürü peluş oyuncak var hem de. Ha bu... Evet, bu biraz sıkıntılı gibi. Baba canlanmayacaksın değil mi? Baba bak, bir tık sıkıntı. Aa, kurbağa da büyümüş. Buradaki kurbağa da büyümüş. Televizyon. Şimdi aşağı iniyorum tekrardan. Aşağıda umarım bizi bir sürpriz karşılamaz. Bakın. Yani camdan falan mı dışarı bakmamız lazım ama bilmiyorum ki. Bir hareketlilik gene tekrardan göremedim ben. Neyse, burası da benim gözüme yani bence temiz. Bunda da bir sıkıntı yok. Temize bastım. Güzel, tamam. Bu arada ben şirketten istifa edebiliyorsam yani umarım güzel bir maaş alıyoruzdur böyle bir cinli ev teşhisi için. Çünkü düşünsenize şöyle bir iş yapıyorsunuz ve asgari ücret dolar <laughs> yemek falan alıyorsunuz. Şimdi ben böyle alıştım da gidip geliyorum. Bir anda jumpscare yersek kalpten gideriz valla. Üst kata baktım tekrardan. Dur bir dakika, önce su içmem lazım. Dilim kurudu. Aa, çok su kaybediyorum bu kadar hızlı konuşurken. Şimdi tekrar... Aa lan! Baba senin... Baba bak, bu tarz şeyler yapma, tamam mı? Bak geliyorum, canlanma lütfen. Lütfen canlanma. Koşa koşa gidip direkt kırmızıya basalım arkadaşlar. Arkama bile bakmak istemiyorum şu anda. Koş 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 koş. Şöyle bastım kırmızıya. Tekrardan 3. seviyeye geldik. <clears throat> Bakalım bu evde neler olacak. Ben hala şeyi merak ediyorum. Şimdi 8. Aa, bu ne lan? Bir şey asılı. Yo, asılı da durmuyor. Ne bu? Bu ne abi? Odun gibi buraya bir kütük asmışlar. Acaba çocuklarla falan mı bir alakası var? Ben hala şunu anlamadım. Bu serili değildi çünkü ilk başlarda. Şöyle üst kata çıkmak istiyorum. Kız burada yok. Tamam. Çocuk burada. Ayıcı burada. Yani herhangi bir sıkıntı göremedim. Bir daha şöyle dikkatlice bir bakalım. Aa! Ben şimdi oraya gideceğim de bu anne benim üzerime yürümesin. Az önce bizi kovaladı çünkü. Koşuyorum. Koş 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 koş. Piç amcık kafaya. Orada mı hala? Orada mı? Hala orada herhalde, bilmiyorum. Ya abi uf. Anladığım kadarıyla baba sadece hareket edip donarken anne bildiğiniz bizi şey olarak kovalıyor, yani fiziksel olarak kovalıyor. O yüzden anne bir ayda ama bak ben direkt çıkıyorum arkadaşlar. Video izlediğiniz için. Şimdi anne yerinde yok, tamam mı? Bu biraz sıkıntı. Bu bizim için büyük bir... Baba sen hareket ettin mi yoksa hep öyle mi bakıyordun? Anne... Abi ben buraya gitmek istemiyorum ya.
Neyse bunlar donmuş herhalde. Bakalım ne yiyorlar. Anne tost ekmeği yerken baba bugün pizza yiyor arkadaşlar. Menüler güzel en azından. Şöyle üst kata... Aa! Oğlum kız burada yaşıyor lan hakikaten şaka maka ve böyle bir yemek falan veriyorlar kıza. Merdiven arasında çocuğun yüzü açılmış. Çocuk da burada kalıyor. Üst katta veya bodrumda. Ha. Olayı anladım şimdi. Ben bir şey diyeyim mi? Ya birisi bunlara yardım etti arkadaşlar. O yangın çıkarma olayı var ya. Ya da bu ikisi bir şekilde bunları kilitleyip yangın çıkarıp gittiler. Bunlar da burada yandı gibi düşünüyorum. Bence öyle bir şey. Tamam, ben herhangi bir hareketlilik sezemedim. Şimdi oyunun ürperticiliği şurada arkadaşlar. Sürekli dikkatli bakmamız gerekiyor hareket olup olmadığını anlamamız için. O da biraz sıçırtıyor. Şimdi şöyle uzaktan bir bakalım. Anne bu sefer bize saldırmayacak gibi. Tabloda çünkü. Ama az önce de tablodan çıkmıştı. Şimdi baba tekrardan önüne bakıyor. Kız yok olmuş. Çocuk burada. Dur biraz dikkatli bakacağım herhangi bir şey var mı diye. Belki yedikleri şeyler falan da değişiyordur, bilemiyorum. Ama ben şu anda herhangi bir sıkıntı göremedim dediğim gibi. Oyuncaklar sağ salim burada. Tamam, ben gidip yeşile basacağım. Umarım patlamayız arkadaşlar. Bayağı geldik çünkü. Ya nasıl ya? Hani anlamadım yani. Eğer arkadaşlar biliyorsanız söyleyin mutlaka derken. Bu ne oğlum? Karşımda bir adam var. Bu kim? O bahsettiğim adam mı acaba? Kim bu? Ha yok, bu baba. Ama bu sefer dışarıda. Acaba kulübenin dışına falan da mı bakmak gerekiyor yani? Öyle bir şey de mi var mesela? Çünkü çok fazla anlayamadım dediğim gibi. Şöyle çocukların kafasına falan bakalım. Baba oraya bakalım. Baba orada mı? Baba hala burada. Şuralar falan. Burada bir yatak var. Evet. Şöyle biraz yaklaşalım. O an gerçekten korkutucu tablo bu arada. Ben yeşile basacağım. Ha, ikinci yere geldik. Evet. Oo, koş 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 koş. Bu direkt <laughs> hiç uğraşma. Ne? Lan lan lan, öyle bir şey yok. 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 Koş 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 koş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Koş. Aa, nereye geldik? Nereye geldik? Oğlum. What the fuck? What the fuck? Nereye geldik? Abi öyle bir şey yok bu arada. Öyle bir şey yok bu arada. Ben çık şuradan, çık şuradan. Oğlum bildiğin tak tak ses geliyor lan şu anda evden. Danger'a basmalı mıyım acaba? Bakayım. Abi öyle bir şey yok ya. Adam butonu kaldırmış az önce. Neyse bir girelim bakalım burada bir şeyler var mı? Danger'a bassa mıydım acaba? Çok belliydi sanki bir şeyler oldu ama. Yani bir bakayım gene, belki bir hareket hareket vardır. Ve biz buradan çıktık. Bu ne? Oğlum kapı çizmişler lan buraya, ne alaka? Aa, çocuğun elinde bir şey var. Ha, çocuk çizmiş bunu. Çocuğun elinde tebeşir var arkadaşlar. Bunu çocuk çizmiş. Şimdi ben burada Danger'a basmalı mıyım? Yani az önce bayağı hareketin şeyi oldu ama bu evde bir hareket yok yani. Şimdi ya bence Danger ya. Evet Danger abi bayağı, çünkü <laughs> kapıdan çıktık biz çıktık yani. Bu arada bazen kendi ayak sesimi karıştırıyorum onlarınkisiyle. Şimdi bir sonraki bölüme geldik. Ha, burası şeydi sanki.
Acaba hep aynı bölümleri mi? Mesela böyle sıralı bölümler mi var? Mesela şu anda tahtanın olduğu bölüme mi tekrardan geldik? Bir bakalım. Yukarıda çocuk mucuk. Tamam, burada bir sıkıntı yok gibi düşünüyorum. Şöyle bir dışarıya bakalım. Adam buradan dolaştı ve yanımıza geldi az önce. İnanılmaz. Yeşile bastım. Bu temiz dedim. Ay, bu arada oyun bayağı sardı. Beklenmedik şekilde oyun bayağı sardı bu arada. Bakın az önceki aynı eve mi geldik? Nasıl oldu lan? Az önceki... Aa, burada bir şey var. Ve çocuk yok. Çocuk gitmiş. Ve kapı sesi geliyor. Allah kahretsin. Ak çocuk orada. Bayağı sallanıyor çocuk şu anda. Şöyle biraz yaklaşsam bir şey yap. Aa, tamam. Tamam, yaklaşmayalım ya, sen bize kızma. Direkt danger'a bastım. Bas bas bas. Evet, bir sonraki evimiz geldi. Şöyle bakalım. Bu sefer biraz daha hızlı böyle. Biraz daha böyle professional takılıyoruz arkadaşlar. Böyle birazcık daha şey takılıyoruz. Burada bir şey var mı? Etrafa bak. Baba falan. Baba burada. Ay danı senin ya. Oğlum dur dur. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Dur. Ölüyoruz. Aa, kız koşmuş bize ya. Evet, baştan başladık. Uf. Bence de bugünlük bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bu videoya 2 gün içinde 50 like gelirse hemen ikinci partını sizler için çekeceğim. Umarım gelir çünkü oyunun sonraki bölümlerini merak ediyorum. Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa mutlaka aşağıya yazın. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bol öpücükler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.